Merhaba öğretmenim. Okul öncesi ÖABT konu anlatım videolarına başlıyoruz. Hangi derse başlıyoruz? Tabii ki okul öncesi eğitime giriş dersiyle başlıyoruz. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Hazırsanız startı verelim. Neredeyiz? Okul öncesi eğitime giriş konu anlatım fasikülündeyiz. Bu kaynağa benim İnstagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ancak zorunlu değil. Ve ben şu interneti bir kapatayım. Ancak zorunlu değil. Buradan da takip etmeniz yeterli olacaktır. Sadece okul öncesi eğitime giriş ve çocuk ruh sağlığını bu kendi hazırlamış olduğum fasikülden çalışacağız, ilerleteceğiz, anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Okul öncesi eğitime girişten kaç tane soru geliyor? Ortalama 3-4, bazen en fazla 5 soru ile karşılaşıyoruz. Önemli bir konu, temeli sağlam yapmamız gereken bir konu. Çünkü diğer derslerinde içeriğinde bu derste öğrendiklerimizi kullanacağız. O yüzden herkesi pür dikkat buraya odaklamak, dikkatini çekmek ve güzel bir şekilde halledip sınavda da fullememizi istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Neyi konuşacağız? Öncelikle okul öncesi dönem. Neyi bilmemiz gerekiyor? Okul öncesi dönemde gelişimin ve öğrenmelerin en hızlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu dönem en hızlı. Sonraki dönemlerde hızlı bir şekilde devam ediyor ancak en hızlı dönem bu. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. İlk öğrenmelerin gerçekleştiğini bileceğiz. Gelişimin temellerinin atıldığı, zaten yaş aralığında da düşündüğümüz zaman hayatın temeli, bu sebeple de gelişimin temellerinin atıldığı dönem. Beceri ve alışkanlıkların kazanıldığı, bunu hem burada bileceğiz hem de zaten okul öncesi eğitimin amacından iyi ve güzel alışkanlıklar kazandırma amacını bileceğiz. İleride onu da konuşacağız, sakin olun. İlkokula hazırlanılan, bunu unutmuyoruz. Bu da okul öncesi eğitimin bir amacı. Çocukları ilkokula hazırlamak. 0-72 aylık dönemdir. Ne yapıyor bu 0-72 aylık dönem? 0-6 yaş aralığı yapıyor. Bunları bileceğiz. Burada bir tane uyarımız var. Türkiye'de okul öncesi eğitim 36-68 aylar arasındadır. 3-6 yaş. OMEP'e göre burada sadece şu OMEP vurgusunu verelim. Erken çocukluk eğitimini 0-8 yaş aralığını tanımlamıştır. Evet, Türkiye'de 0-6 yaş, OMEP'te uluslararası Avrupa'da 0-8 yaş olarak tanımlandığını biliyoruz. O zaman hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Buralarda üzerine çok durmamız gereken şeyler yok. Hani bunları not alabilirsin. Burayı güzelce oturtabilirsin. Zaten bunları bilirsen, bunları bilmem lazım. Bilirsen diye bir şey de yok. Bunları kesinlikle bilmen lazım. Güzelce bunları bir defterine not et.
0-2 yaş dönemi bireylerin belirgin özellikleri neler acaba? Bir bakalım. Bu bize hem eğitim bilimlerinde hem de ÖABT kısmında büyük kolaylık sağlayacak bu bilgiler. O yüzden pür dikkat dinleyelim. Doğuştan getirilen refleksler ön plandadır. Refleksleri konuşacağız ancak burada hangi refleksler derseniz Moro refleksi, plantar refleksi, Babinski refleksi, nokta nokta nokta. Daha nice bir refleks var. Onları biraz aşağıda konuşacağız. Yeni doğan bebek işitme, tatma, dokunma, koklama, görme ve yanıt verme yeteneğine sahiptir. Kesinlikle yeni doğan bir bebekte bunların hepsi gelişmiş olarak karşımıza çıkıyor. Yeni doğanın ortalama boyu 46-57 santim, ortalama ağırlığı ise 3500 gramdır. Bunlar ortalamadır. Sana 47-59 da der, 3200, 3800 de der. Çok fazla bir önemi yok. Ancak ortalama sayıları bilelim. Eğitim bilimleri kısmında, gelişim psikolojisinde, fiziksel gelişim kısmında soru olarak karşımıza çıkabilir. Aynı zamanda ÖABT'de de fizyolojik gelişim kısmında karşımıza soru olarak çıkabilir. Yaşamın ilk bir yılı <clears throat> beden gelişiminin doğum öncesi dönemden sonraki en hızlı olduğu dönemdir. Doğum öncesi dönemden sonraki dönem. Neden doğum öncesi dönemden sonraki diyoruz biliyor musun? Doğum öncesi gelişimin en hızlı olduğu dönem olduğu için. Ve yaşamın ilk bir yılı da bu hız aynı şekilde devam ediyor, biraz azalarak, ancak yine gayet hızlı bir şekilde devam ediyor. Bebeğin ilk sosyal davranışı gülümsemedir. Hani bunu çok sormazlar. Bu ancak soru bankalarında falan karşınıza çıkar. Çok detaylı bir bilgidir zaten. Ama bilelim, not alalım. Bebeğin tanıdığı ilk yüz annesinin yüzüdür. İstisnalar dışında hani annenin kaybı, işte bakıcıyla büyüme vesaire, boşanma, ayrılık gibi durumlar dışında bebeğin tanıdığı ilk yüz, ilk sima annesinin yüzü. İkinci ay itibariyle tanır. O yüzden 0-2 ay bağlanma için aslında 2 yaş da hani kritik dönem, ancak 0-2 ay daha da kritik dönemdir. Döngüsel tepkiler, nesne sürekliliği kazanma, taklit ve ertelenmiş taklitler gözlemlenir. Bunları Piaget'de daha detaylı konuşacağız. Sadece okul öncesi eğitime giriş dersi bağlamında bunu bilmen yeterli. Oraya detaya girmeyeceğim. Morgem yani tek sözcük konuşma ve telegrafik konuşma başlar. Bu da aynı şekilde dil gelişimi kısmında göreceğiz. 18-24 aylarda büzüşme kaslarını kontrol edebilir. Büzüşme kasları nedir? Tuvalet, kontrolü, anüs kontrolü diyebiliriz. Ve zaten Freud'a göre de neydi bu? Anal dönemdi. İlk gelişen duyu organları dokunma ve işitme, son gelişen duyu organı ise görme. Arkadaşlar bunu sormuyorlar. Bu artık eskiler çok anlatırlardı. Artık sormuyoruz bunu. Artık karşınıza da çıkmaz. Ancak şunu bilin sadece. Bunu da kırmızıyla göstereceğim. Son gelişen duyu organımız görme. Bunu bir yeterli. İlk gelişen önceden işitmeydi olarak kabul ediliyordu kaynaklarda. Artık dokunma olarak kabul ediliyor. Ben o yüzden ikisini de verdim. O yüzden böyle bir ikilik varsa da sormazlar. Son gelişen duyu organımızın görme olduğunu kesinlikle biliyoruz. Doğumdan sonraki ilk 28 güne yeni doğan neonatal adı verilir. Hani diyoruz ya hastanelerde var ya yeni doğan bölümü. O işte ilk 28 gün biliyoruz. Bakalım 2-4 yaş dönemi bireylerinin belirgin özelliklerine. Nedir acaba 2-4 yaş dönemi bireyinin belirgin özellikleri? Özerkleşme davranışları gözlenir. 2,5-3 yaşta. Erikson ne diyordu hatta buna? Özerkliğe karşı kuşku, utanç dönemi diyordu. Sadece kulağında kalsın diye söylüyorum. Negativizm görülür. Bu negativizm deyince olumsuzluk vesaire diye kelime anlamından, İngilizce kelime anlamından yola çıkma. Bu çocuk inatçılığıdır. Her şeyi kendi başına yapmak ister. Zaten bu her şeyi kendi başına yapmak istemesi de özerkliğin getirdiği bir olgudur. Dediğim gibi negativizmi sakın olumsuz olarak düşünme. Çocuk inatçılığını bil. Egosantrik, ben merkezci düşünme ortaya çıkar. Ne bu? İşlem öncesi dönem. Sakin ol, sadece kulağında kalsın diye söylüyorum. Cinsel benlik duygusu ve cinsel rollere yönelme görülür. Kendisinden bağımsız bir dünyanın var olduğunu kavramaya başlar. Dördüncü yaşa doğru animizm başlar. Cansızı canlı, canlıyı cansız olarak görme. Merdivenleri ayak değiştirerek çıkabilir. Yemek yerken kaşık ve çatal kullanılabilir. Buna dikkat. Bu bir gün soru olarak gelecek. Kaşık ve çatal kullanmaya, yani yaş olarak sormaz ama 2-4 yaş arasında hangisini yapar gibi bir soru sorar. Hangilerini gözlemlenir gibi bir soru sorar. Ancak hani kaşık çatalı ne zaman kullanılır diye sormaz ama bir gün bundan bir soru gelecek. Hızlı geçiyoruz. Çünkü gerçekten bunları benimle beraber not alıyorsanız not alın.
Videoyu durdurarak ilerleyin. Ya da bu fasikülü edindiyseniz aynı benim yaptığım şekilde altlarını çizin. İşte ufak tefek kenarlarına not alarak devam edin. 5-6 yaş dönemi bireylerinin belirgin özellikleri. Sorumluluk alır. Yani zaten 2-4 yaşta da alıyor da. Hani en belirgin özellik 5-6 yaşta sorumluluk alır. Yetişkin desteğine daha az ihtiyaç duyar. İsmini taklit ederek yazabilir, boncuk çizebilir, mandalları açabilir. Yahu ismini niye yazdırıyoruz biz diyorsan bu öz düzenleme becerisidir. Sosyal bir beceridir. Ve okul öncesi dönemde fonolojik farkındalık etkinliklerinde hani bizde okuma yazma yok ancak biz her halükarda çocuğun ismini taklit ederek dahi olsa materyallerle, somut materyallerle hani kalem olmasa bile yazdırmaya çalışıyoruz. Çünkü günümüz şartlarında yaşı kaç olduğu fark etmez, bir bireyin kendi adını, kendini belirten, kaybolduğunda, kaçırıldığında kendini en kısa sürede yardıma ulaştıracak özelliği niteleyen olguyu yazması gerekiyor. Bu yüzden biz ismini taklit ederek yazma becerisini her şekilde kazandırmaya çalışacağız. İsmini taklit ederek yazabilir, boncuk çizebilir, mandalları açabilir. Neden? İnce motor beceriler geliştiği için. 6 yaşa doğru ritmik sayabilir, üçgen, daire ve gibi geometrik şekilleri çizebilir. İlk çizdiği dairedir, sonra üçgendir. 6 yaşa doğru ayakkabı bağcıklarını bağlayabilir. Aynı şekilde ince motor becerilerle alakalı iki tekerlekli bisiklet sürme becerisi gözlenebilir. Tabii bunlar gözlenebilir, yapılabilir. Hani kesin bir şey yok çünkü bireysel farklılıklar, her 5-6 yaş çocuğu bisiklet sürme becerisi sergileyemiyor. Bu şekilde kesin ifadelere başvurmuyoruz. Burada yine bir notlarımız var. 0-7 günlük bireylere ne diyormuşuz? Perinatal. 0-7 gün. Yaşamın ilk 7 günü. İlk bir haftası. Perinatal. 7-28 gün. Bir hafta bir ay. Neonatal yani yeni doğan dönemi. 28 gün ve sonrasına ise post neonatal. Yani yeni doğan sonrası dönem olarak karşımıza çıkıyor. Bunları ÖSYM sorar mı? Açıkçası bana soracakmış gibi gelmiyor. Ama bu Latince isimleri de seviyor ya ÖSYM. O yüzden bilmekte fayda var. Evet, gelelim reflekslere. Gelelim mi yoksa videoyu burada bitirip bir dahaki videonun konusu mu refleksler olsun? Bakalım bir. Bir dahaki videoda bunları konuşalım. Çünkü detaylı konuşalım, uzun uzadıya konuşalım. Şimdi siz de videoları hızlı hızlı bitirdiğiniz zaman motive oluyorsunuz. O yüzden 12 dakika gibi bir sürede videoyu sonlandıralım. Bir dahaki videoda reflekslerle beraberiz. Güzel çalış, tekrar et, not et, notlarını tekrar oku. Bu şekilde sınavı çok rahat kazanabiliriz. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda reflekslerde görüşmek üzere.